Çok sayıda resmi davetli ve vatandaşın yoğun katılımıyla Ailem Market Avusturya Lohau'da muhteşem bir açılışla yeni yerini tanıttı.
Lohau şehrinde Ailem Market'in, süpermarketin açılışındayız ve şu an yanımızda Sayın Başkonsolosumuz Cemal Erbay var.
Efendim, Avrupa genelinde ve Vorarlberg özelinde genç girişimcilerimizin, genç iş adamlarımızın bu tür başarıları bizi gururlandırıyor. Artık vatandaşlarımızın Avrupa'da işçi olmaktan işveren konumuna yükselmiş olmalarından büyük bir mutluluk, büyük bir bahtiyarlık duyuyoruz. Ben Seyfi Bey'in bu başarısının devamını diliyorum. Bu tür vatandaşlarımızı biz klasik deyişle rol model olarak vasıflandırıyoruz. Gençlerimize örnek olmalarını diliyoruz. Her alanda, siyasette, ticarette, ekonomide, kültürde, sanatta, hayatın her alanında vatandaşlarımızın çıtayı daha da yükselttiklerini görmekten büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Efendim merhaba.
Merhaba, ben İlhami Durdu, Kayseriliyim. Yüver köyünde doğumluyum. Benim hayalimdeki Türkiye'den aklımda kalan bir ticaret hayatı vardı ve bunu çok hayal ediyordum. Burada 78'den beri bu köyde kalıyorum. Hep kafamdaki böyle bir ticaret hayatına atılmaktı. Ve şu andaki inanıyorum ki herhalde hedefime tam değil de istediğim bazı şeyleri yapabildim, yapıyorum da. İnşallah Allah'tan hayırlı, bereketli ve helalından nasibim varsa inşallah bundan sonraki hayatımızı çocuklarımla, ailemle hep beraber yürütmeye çalışacağız.
Allah hayırlı uğurlu etsin diyorum inşallah.
Peki Ailem Market için neler söyleyeceksiniz? Bugün açılış gününüz, yoğun kalabalık var.
Çok mutluyuz. Çok gurur verici bir şey.
Muhteşem bir katılım vardı. Kimler vardı davetliler arasında?
Davetler arasında konsolosluk bey vardı. Esnaf arkadaşlarım vardı. Çevreden esnaf komşularım vardı. Bürgermeister, yani bu köyün muhtarı vardı. Çok saygıya değer insanlarım vardı yani burada.
Bir süpermarket açtınız. Bunun diğer marketlerden özelliği, farkı nedir?
Bizim ürünlerimiz %50 Alman ürünü, %50 Türk ürünü ve biraz da Balkan, Hırvat müşterilerimize hitap eden ürünlerden. Bu ürünlerin içinde Alman ürünlerine çok dikkat ettiğimiz Müslüman usullere göre, İslami usullere göre gıdalarımız vardır. Jelatinsiz. Yani bizdeki şu anki sloganımız yemeyeceğimiz ürünü satmıyoruz. Perşembe günü başlayan bomba gibi bir ucuzluk kampanyaya giriyoruz şu an. Birinci ayın 4'üne kadar sürecek bu kampanya. Kampanyada en güzel ürünlerimizi meyve sebzede, en güzel ürünlerimiz etlerde tüm vatandaşlara sunacağız biz.
Sevgili izleyenler, bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tekrar haftaya görüşmek ümidiyle hoşça kalın.